Go'layın bana çabuk. Siz Vanish'tesiniz bu arada.
Tamam.
Benim Vanish yetkim yok ya. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Manyak.
Egzenya şuradan havalı bir yürüyüş yapsana bize.
Tell me, what can I
Selam aleyküm.
Neredesin aga? Abi ben körüm galiba.
Üste bak.
Umut'u bu <laughs> göremiyorum. Umut neredesin?
Yukarı yukarı yukarı, arkana arkana.
Vanish aç. Vanish aç. Vanish kapa pardon.
Ha tamam, buradaymışsınız. Bir dakika dur.
Hepinizin...
Hepinizin
Kurban Bayramı mübarek olsun.
Hepinize merhaba. Yok öyle değil.
Dur dur.
Yavaş, sakin, tane tane girelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Burayı camı niye ince koydun Umut ki? Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Abi ne yapıyoruz? Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Anıl. Bugün ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Bedwars oynayacağız. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz?
<laughs> 31.
İki ile
Больше боли нет в моем сердце. Улетаю, рывками глотаю свободу.
Evet kanka, alttan girip üste çıkıyor.
Tan gir üstten.
<laughs> Bak bak bak, Emir videoya gelemedi. Oo!
Oraya nasıl giriliyor lan?
Ya adam yaptığı map'i bilmiyor ya.
TP at, TP at, TP at gelemediysen.
Nasıl geleceğim oraya?
TP at sana! TP at! Umut da çok iyiymiş ya bu arada.
Hey arkana bak.
Abi.
Merhabalar takım, merhabalar.
Merhabalar, takıma hoş geldiniz.
Agalarla oyuna, hadi oyna.
Bence var ya Sünger Bob.
Kare pantolon.
Yok mu şöyle bir harita? Gördüğünüz gibi.
Evet, bu videonun şifresi ne olsun Umut?
Bu videonun şifresi Umut Oge olsun.
Yok, Umut UG olmasın. Onu diğer önceki videomuzda şifre vermiştik.
Tamam.
UG diye de. Bu videonun şifresi mimar olsun, mimar. Arkadaşlar baskın yedim arkadaşlar. Bir dakika Umut Ug ben bağırmayacağım, tamam. Bağırmadan oynayacağız. Çok bağırıyormuşuz. Yukarıdan anons geldi. <laughs> Ya annem şu ankiler de pirinç alıyor da. Aldın mı anne pirincini? Hadi görüşürüz.
Kişilik girme ya.
Map'lerden girsene.
Kaç kişilik oynayalım?
Map'lerden gir.
Ya dur ya, benim şey girelim ya.
Tamam aç Anıl, aç map aç, gözünü seveyim.
Açacağım.
2 saatten beri ona girme buna girme, yeter artık, sana gireceğim yeter. Umut siz gümüşe geçsenize.
Bu daha eğlenceli.
Gümüş takımına geçin, direkt yanımızda olun, size direkt target atalım.
Oha ezberlemiş.
Ezberlemiş manyak.
Tabi tabi öyle. Bak gümüş takım bak orada, görüyor musun bak. Orayı seçseydiler direkt yanımızda olurlardı da.
Kırmızılar mı?
Kırmızılar mı var?
Evet arkadaşlar, biz videoyu unuttuk ya.
Ay.
Oynuyoruz böyle.
Hoş geldin.
<laughs> Hepiniz hoş geldiniz. Umut bu video kaç like gelsin?
Binler.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Emre dedi ki mimarlar mimarlar dedi, size dedi video çekeceğim dedi.
Ya.
Çekelim dedi. Ben de dedim ki neden olmasın dedim. Umut Uge'nin sözcüsü olarak dedim ki tamam videoyu çekelim o zaman dedik ve şu anda ya bize mi yürüyorlar, ne yap?
Giriyor ya.
Arkadaşlar bu arada mimar ekibini videoya getirmek kolay olmadı. Valla daha daha iyiyim. Şimdi turuncu kardeşlerimizi öldürmeye gideceğim. Keşke gümüş takımı yanımızda olsaydı Umutgil. Direkt onlara target atacaktım da kardeşim yanımıza gelmeye korktular.
Turuncuya yürü, turuncuya yürü. Turuncular
Hop.
Direkt bize gelmeye çalışıyor.
Biraz içerlemiş gibisin Eruhlu.
Abim pro bebeğim. Bu arada adamın lagı var, çok pis. Xenye, gel bebeğim. Birini öldürdüm hop.
Geliyorum geliyorum turuncu turuncu.
Çok iyi. Kırıyorum adamları. Sen gelirsin.
PPC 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 PPC. Onlar bende, onlar bende, onlar bende, öldü onlar.
Öldüm. Al onları, toparla orayı, toparla orayı. Şu elmaslar ne yapıyor?
Bunlar öldü.
Elmaslar ortaya gitmiş bu arada.
Biz kasa
Ben onları çökerttim.
Elmaslar ortaya gitmiş. Çabuk çabuk ortaya gel hanım, çabuk çabuk. Bizim base'den ortaya gel.
Ortaya geliyorum.
Aynen.
Ortaya geleceğim, ortaya geleceğim, ortaya geleceğim, ortaya geleceğim.
Umutgil'i öldürmemiz lazım. Şey yaparlarsa iş kötü aga. Opsi yaparlarsa kötü.
Umutları öldürelim arkadaşlar.
Speed aç, speed aç çabuk.
Arkadaşlar hayır.
<laughs> Exenye speed aç, uçalım bunları.
Diyorsun.
mi?
Aynen.
Speed mi? Hayır, öyle bir komut yok arkadaşlar. Şaka yapıyor.
Şaka mı?
O ne? Ben bilmiyorum.
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada ne diyecektim ya?
Kim var burada? Veteriner var.
Veteriner.
<laughs> Abi kırıldılar bizi ya. Veteriner aşağı düştü. Tamam geliyorum.
Evet, tiki tek başınasın dostum.
Ne? Anıl? Anıl yoksun.
Beni yerle bir ettiler.
Bırakıp. Baba baba baba. Vay vay kim arkaladı?
Puh, kara köpek seni.
<laughs>
Obsidyenler gitti.
Hayır, kırdırma kırdırma kırdırma.
Kırdı.
Umurumda mı?
Hayır hayır.
Oğlum kırmadı.
Umurumda mı?
Bak.
Sen öldün.
Aa! Veteriner anlaşma yapabiliriz. Bak videodayım hani. Çok iyi oyuncuyum bu arada ya. Oyna. Veteriner! Veteriner tamam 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 tamam.
Dur dur bırak bırak.
Veteriner tamam tamam. Canım çok az.
Sushi.
Tamam veteriner.
Dur orada. Şşş, sakın.
Oo.
Tamam tamam hareket etmeyeceğim söz. Söz hareket etmeyeceğim. Tamam duruyorum duruyorum abi duruyorum. Duruyorum <laughs> vurma. Vurma şerefsiz.
Hayır.
Ben böyle şeylik görmedim.
Bu anlaşmaya aykırı. Ve Arteriye bu mimarlık sözleşmesine aykırı bir hareketti dostum.
Atıldın.
Haydi.
O zaman ben gidiyorum.
Şaka şaka.
<laughs>
Aaaa! Tekrar geliyorum.
Umutugi. Umutugi ne yapıyorsun ya?
Umut abi şaka. <laughs>
Umutugi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hız bazen kontrolsüz olabilir.
Tamam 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 tamam.
İzleyeceksin. God
<laughs> İzleyeceksin Godbridge yeni getirdik.
Hı.
Wanna taste of you, my sweet Biscolata.
Değil mi bu videoya?
Umut çok...
Diyor 1000 like gelmezse arkadaşlar Umut Uge artık çok üzgün bir Umut Uge olacakmış. Şöyle dedi bize. Evet, kırmızıya doğru.
Umut öyle mi? Evet arkadaşlar, bu video lütfen lütfen ama like ve abone olun. Bu arada Rice Block kanalında da hala abone değilseniz aşağı açıklama kısmından da Rice Block kanalına abone olabilirsiniz. Rice Block kanalı ne Umut?
Rice bloklarına.
O işte Rice <laughs> Rice Block kanalı arkadaşlar, Umut Gil'in kanalı işte ya.
<laughs> Ya Umut, daha öyle mi açıklıyorsun? Rezil olduk. Dur arkadaşlar.
Kanal açmış Umut Gil. Onların kanalı arkadaşlar. Öyle değil mi Umut?
Arkadaşlar Rice Blocks kanalında da sunucudaki harita güncellemelerden daha hızlı haberdar olabilirsiniz.
Güncellemelerden daha az var.
Harita güncellemelerinden.
Kes şunu da Umut gel.
Ne kadar proyum ya. Aman Allah'ım.
Helal oğlum. Çok iyi. Kırmızılara gidelim direkt kıralım bence Umut. Gel go. Let's go.
Kırmızı kırmızı kırmızı. Pepe'yi koy oraya, Pepe'yi koy.
Retina.
Veatria, Vertria, Varatira.
Böyle bir nick koydum.
Evet arkadaşlar.
Versiriye.
Sugi.
Ne yapıyorsun?
Lakap diyorum efendim siz.
Öyle.
Ah tamam kestim. Arkadaşlar bu arada elmasa gidip kes bir basar mısınız lütfen? Hızlı bir şekilde biriniz elmasa gitsin. Kes bir lütfen.
Kesbir basmak için 8 tane elmasa ihtiyacımız, yani tamı tamına 6 tane elmasa ihtiyacımız var.
Bak abi bak yanlış yapmışsınız map'i, gözünü seveyim. Market sol tarafta olur.
Yo. Sen mi karar veriyorsun buna?
Kim koyuyor? Özür dilerim, haddimi aşmam tabii.
Tabii ki. Haddini aşma.
<laughs> Ama yanlış yapmışsınız.
Türk iş kavga.
Yani bırakın da o işi de biz yapalım yani.
Veteriner.
Sayın Rikitiki.
Puh, kara köpek seni.
Tamam abi, bir daha söz karışmayacağım.
Türk iş kavga.
Artıksa.
Türk iş kavga aynen. Sarılara gidelim artık, bir takım kırmak istiyorum ya.
Evet arkadaşlar.
Hadi oyun bitirelim.
Artık bir takım kırmanın vakti gelmedi mi arkadaşlar? Evet.
Çok noobsunuz, base'den çıkmıyorsunuz.
Bum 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 çık. Efe oyunu işte.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sarıya şahlandık gidiyoruz.
Tamam.
Evet sarı.
Tamam, havalı bir şarkı verin buraya. Havalı bir şarkı ver.
Yanına geleceğim.
Evet, tam bizde yok ama sizde var.
Bir şarkı söyleyeceğim sana. Yanıma gel.
Neredesin?
Evet arkadaşlar, sarıyla kıran kırana bir mücadele.
Neredesin Umut? Sarıyı kırdım.
Arkadaşlar kırın.
Oğlum sarı.
Evet, sarıyı çökerttik gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Selam.
Sarıya error attık.
Ne dinliyor musun?
Sarıya bir restart.
Evet.
Ey yak baba dıbıkmaz.
Bizi kırıyorlar. Oha, şuna bakar mısınız lütfen? Bakın gelin.
Neredesin?
Kim kır? O ne?
Ne yapıyor?
Veteriner neredesin? Göremiyorum Anıl.
Evet arkadaşlar, adam bizim yapılarımızdan daha yüksek bir yapmaya çalışıyor.
Ortaya gel.
Tabii ki imkansız diyecektim ki yapısızdır.
Emre.
<laughs> Ya Umut yapma şöyle espriler ya. Oy. Abi gökyüzü kalmış.
Ya Allah belanızı versin ya.
Ya.
Oğlum niye patlatıyorsun?
<laughs>
Vallahi.
Kanser.
Çok komikti değil mi?
Aynen. Artık şu gökyüzüyü bir patlatalım ya. Bak.
Arkadaşlar 9 zümrütüm.
<laughs> Oo zengin.
11,
Bölüşek.
12, 13, 15. Wow.
Sayın Umut Uge, lütfen telefonunu susturur musun? Gizli görüşmelerin varsa
Samu.
Meşgulüz.
lütfen. Sayın Uge.
Şimdi God Bridge yaparak adamlara gidelim.
Of. Aga ben elmaslardayım bu arada. Ay, gökyüzülerdeyim. Bir yardım bir şey yaparsanız adamlar ok yay almış.
Hemen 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 geliyorum efendim. Geldim.
Hemen hemen gelirseniz, hemen gelirseniz çok mutlu olurum.
Evet arkadaşlar, Patapat istasyonu iş başında.
Bunları.
<laughs> Veteriner.
Ya.
Ne vardı baş?
<laughs> Bizim bir tane köpeğimiz var da köpeğin kemiği eksik ya.
Bir kemiği eksik.
Emre.
Yani köpek kuduz olmuş.
Kanka Allah yapısı ne diyelim ya.
Kıramadım. Kıramadım.
Noob.
Kıramadım.
Beni bekleyin, ben kıracağım. Ben kıracağım.
Abi elmas zırh çekmiş Umut ya. Önce kendini düşünüyor var ya.
Neden bitirmedim?
Arkadaşlar gökyüzündeyim.
Şimdi bak.
İzliyorum.
İçiyorum.
Çok ayıp.
<laughs> O Umutuk ifşalandı.
Bu videoyu 8. denemede çekiyorum.
Vur! Vur! Kestim birini.
Taz
Onu da kestim.
<laughs>
Umut çabuk kır. Koruyorum seni.
Agalarla bet.
Aa! Ne yapıyorsun?
Agalarla
Tamam. Tamam.
Adamın ismine baksana.
Uf of. Çok iyi, çok iyi. Vur oğlum. Gel bunu da al. Al bunu karambole. Okçular.
agalarla bet.
Gir o kalambaya.
Agalar.
Gir o
Gir kalan böyle orada saldır, evet.
Bu arada çok iyiyiz ya.
Evet arkadaşlar, oyun kazanılır.
Evet. Arkadaşlar
Oyun bitti.
İşte.
görüşmek üzere.
Adamın yazısı çok güzel ya.
Oha, Umut'un 7 kili var lan. <laughs> Ya Umut senin yerim ben ya. Sikin ne oğlum. Aa, güm. Tamam. Video bitmiştir arkadaşlar an itibariyle.
Hayır, durun bir.
Ne oldu?
Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bize katlandığınız için teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Bay bay. 31.